Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere Konya Selçuklu'dan seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de Zirve Karot İnşaat'ın konuğu olduk. Yanımızda firma genel müdürü Sefer Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Sefer Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Sefer Bey?
İsmim Sefer Kocaman, Zirve Karot firmasının genel müdürüyüm. Yaklaşık olarak firmamız 5 yıldır Türkiye genelinde hizmet vermektedir. Konya ilinde ve Türkiye genelinde çalışma ağına sahip bir firmayız. Mevcutta bünyemizde 25'e yakın personelimiz var. Çözüm ortağı olarak kullandığımız Türkiye'nin saygın firmalarından Hilti gibi, YKS, BAS gibi firmalarla çalışma yapmaktayız.
Çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Peki genel olarak bünyeniz dahilinde yapmış olduğunuz hizmet ve çalışmalar nelerdir?
Bizim çalışmalarımızı şöyle isimlendireyim. Karot Türkiye genelinde insanların tanımadığı bir sektördür. İngilizceden çeviri yaptığımızda karot havuç kelimesine endekslenir. İlk karot imalatı Almanlar tarafından gerçekleştirildiğinde havuca benzemesi nedeniyle karot ismini ibare etmişlerdir.
Gerçekleştirilmiştir. Evet.
Ama şu an için sektörümüzde karotun getirilerini ve götürülerini biz anlatmakla daha yoğun bir şekilde uğraşmaktayız. Bunun yanı sıra sadece karotla kalmayıp karot elmaslı teknoloji sistemidir. Elmaslı teknoloji sistemi sınırsız metrajda bina yıkımı, sınırsız metrajda beton kesimi uygulamalarını rahatlıkla yapmaktadır. Bu anlamda sadece Konya değil, demin vurguladığım gibi Türkiye'nin saygın firmalarından Konya'mızı ele aldığımızda Konya'nın en büyük yatırımlarından birisi olan Algida fabrikamız vardır. Algida fabrikası toplamda 300 kişilik bir personel istihdam etmeyi düşünüyor şu an için. Halen devam ediyor. Buradaki firmaların işlerini yapıyoruz. Yine Konya'nın Mevlana'dan sonra en büyük yatırımlarından biri olan Bilim Merkezi inşaatı vardır. Bilim Merkezi Avrupa Birliği'nin Türkiye'de ilk olarak Konya'da başlatmış olduğu bir proje. Burayı yakından takip ediyor ve bütün uygulamalarını yapıyoruz. Biz tamamıyla ne yapıyoruz? Mevcut tesisat giderlerinin delinmesi, proje değişikliği nedeniyle yanlış imalat yapılan uygulamalarda binanın tamamen kontrollü bir şekilde yıkılması. İlkel yöntemlerle kesinlikle yapılmıyor. İlkel yöntemlerle yapmak isteyen firmalara zaten bunun sunumunu yapıyoruz ve zaten biz yapamıyoruz maalesef. Çünkü ama serbest piyasadaki piyasa fiyatlandırmasıyla yapamıyoruz bir. İkincisi de bu maliyetlere biz imal edemiyoruz. Bizim işimiz tamamıyla Betonun kesilmesi. Betonu kontrollü bir şekilde kesmek.
Peki maksimum kaç gün içerisinde böyle bir projeyi gerçekleştirmektesiniz Sefer Bey?
Şimdi projelerimiz hepsi değişken olup, örneğin Konya'da Gedavet Turizm'in yapmış olduğu bir projeden bahsedeyim. Bu projemizin 400 metrekarelik bir alanın en üst katının komple yıkılması gerekiyordu. Burası şehir merkezi. Aşağıya parça düşüremeyiz. İş güvenliği had safhada. İş güvenliğimiz her zaman için ön plandadır ama burada daha bir ayrıdır. Aşağıda insanların geçtiği bir konum. Şehir merkezi trafiği sıkıştırma şansımız yok. Burası 220 tonluk vinç yardımıyla kontrollü bir şekilde kesilerek beton kütlelerinin sevkiyatı yapılmıştır tarafımızdan.
Peki bu çalışmalarınızı icra ederken kaç kişilik bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi öğrenebilir miyiz?
Şimdi demin de bahsettiğim 25'e yakın personelimiz var. 25 kişilik şu an için ekibimiz var sahada. Bu sayıyı biz istediğimiz zaman çoğaltabiliyoruz ama zaten Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından birisi de şudur: işsizlik diye bir kavram vardı ama biz buna katılmıyoruz. Tamamıyla biz işçi bulamıyoruz. Kesinlikle işçi bulamıyoruz. Kış aylarında işçi malumdur, bulabiliyoruz ama yaz geldiğinde sektörün canlanmasıyla işçi bulmada sıkıntı yaşıyoruz. Biz bu anlamda ne yapıyoruz? Mevcut çözüm ortaklarımız var. Sadece Konya değil. Bugün Malatya, Adana, Edirne, Tekirdağ, İstanbul gibi veya Türkiye'nin 81 ilinde 45'e yakın mevcut taşeronumuz vardır Karot firması. Buradaki müşterilerin işini çözüme ulaştırabilmek adına uygulamalara firmaları yönlendiriyoruz. Konya'da da zaten ve diğer illerden alt taşeron olarak karot firmalarına çalıştırabiliyoruz bünyemizde. Bu sayıyı otomatikmen 50-100 adete çıkartabiliyoruz.
Evet.
Biz bunu 25 kişi tutmamızdaki amacımız şudur. Kontrollü büyüme sürecinde hızla ilerleyen bir firmayız. 95 yılından bu yana çalışıyoruz ama hızımız 6 yılla sınırlıdır. 6 yıla kadar kurumsallığa doğru yön çizmekteyiz. O yüzden dolayı kontrol edemediğimiz bir güç, güç değildir. Biz bunu savunan bir prensipteyiz. O yüzden yavaş, emin adımlarla ilerlemek istiyoruz.
Peki isterseniz şimdi biraz da fiyat politikanıza değinelim ve burada sizi tercih eden müşterilerinize, tüketiciye sağlamış ve sunmuş olduğunuz kolaylıklar nelerdir efendim?
Şöyle söyleyeyim, zaten biz müşterilerimize referanslarımızı ve mevcut kataloğumuzu sunarken kataloğumuzda bahsettiğimiz olay şudur. Müşteri için yapılabileceklerin ilk oluşumda sunulması.
Sonuç odaklı kalarak gayret ama önce müşteri memnuniyetinin korunması. Bu sözün tamamıyla arkasındayız. Fiyat politikamız nettir. Fiyatımızı verdiğimizde bizim yükselmesi veya düşmesi kesinlikle söz konusu değildir. Müşteri için olabilecekleri ilk oluşumda kesinlikle sunarız. Bir projenin maliyeti neyse kesinlikle ne fazlası ne azı.
Evet.
Mevcut hizmeti verebilmemiz adına o kalemi, o ücretlendirmeyi bizim almamız lazım ki dört dörtlük hizmeti verebilelim. Fiyatlandırma konusu farklıdır. Karot artık bu işin ana teması karottur lakin karot günümüz Türkiye'sinde mekanik tesisat anlamında çalışan firmalarda da vardır. Bunun satışını da biz yapıyoruz. Türkiye'nin HN300 yerli üretim bir karot makinesi vardır. Bunun Türkiye genelinde satış sorumluluğunu almışızdır. Biz hem bu sektörü yaparken bir de makineyi satıp insanların bu makineyi tanımasını istiyoruz. Bizim kalemimiz karot beton delmeden tamamıyla çıkmış olup kontrollü bina yıkımı, bina güçlendirme, biz bu alana doğru kaymışızdır. Yani bünyemizde hafriyat kamyonlarımız ve bekoladır kepçelerimiz vardır. Bunlarla yıkıma esaslı, yani bizim amacımız tamamıyla yıkıma doğru. Yani malumunuz kentsel dönüşüm projesi Türkiye'de hızla büyümeye, hızla başlamaya devam etmektedir. Bu sevindiricidir tamamıyla bizim için. Yani bunu yakından takip ediyoruz. Türkiye'nin zaten HES projeleri epey bir 5 yıl içerisinde hız kazanmıştır. HES'ler yakın takibimizdedir. HES projelerinde de zaten firma çatısı altında olmadığı firmalar buralara gidip katalog dahi verme şansına sahip değildir. Çünkü burada önemli olan referanslar, iş bitirmelerdir. Biz bunları sağladığımız için karot sektöründen tamamıyla uzaklaşıp bu tarafa doğru kayma yapmaktayız.
Peki efendim, Türkiye'de yapmış olduğunuz projeler nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, projelerimizden başlıca bahsetmek gerekirse bunu Türkiye genelinde bütün toplumumuzun bildiği firmalardan bahsedebiliriz. İttifak Holding Konya firmamızdır. Konya kuruluşudur. Yüksel Holding, Eroğlu Holding, Tosyali Holding, Akkanat Holding, Kombassan Holding gibi. Bunu saymakla bitiremeyiz.
Bitiremeyiz, evet.
Ceyhan, Ermenekes, Kandil Barajı, Çobanlı Regülatörü veya diğer havalimanı projelerimize girersek Bingöl, Konya, Elazığ buralarda uygulamalar yapıldı. Buradaki uygulamalar yapıldığında önemli olan kişilerin memnuniyeti. Çünkü bu sektörümüzde, karot sektöründe iş yapmak sorun değildir. Müşterinin memnuniyeti söz konusudur. Biz de bunu yeni oluşumdaki firmalarımıza referans mektuplarıyla vararak bu şekilde öne çıkartıyoruz.
Hı hı. Ön plana çıkarıyorsunuz.
Yoksa bunu herkes dile getirip şurayı yaptık, şu projede yer aldık söz olarak diyebilir. Ama bunun arkasında durup dokümanlarıyla sunulması.
Peki efendim, Zirve Karot olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Yani bizler sizi ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz Sefer Bey?
Şimdi şöyle söyleyeyim, demin dediğim gibi 4-5 yılın devamında emin adımlarla ilerlemek istiyoruz dedik biz. Burada bir kayma olayımız, hedefimizden kayma yapmadık ama hafriyat ve iş makinesi grubuna biraz ağırlık verdik biz burada. Poliüretan enjeksiyon uygulamaları vardır Türkiye genelinde. Barajların su kaçırmasını, su kaçağını kesmek adına o tarafa doğru bir kayma amacımız vardır. Bu adımı da şu şekilde attığımızı düşünüyoruz biz. Sadece Konya'da değiliz. Konya'da doğan bir firmayız. Kayseri merkezde şu an için şubemiz vardır. Bir yıl oldu orada. Yaklaşık olarak 7 personelle şu an için istihdam sağlıyor. Onun haricinde Antalya bölgemizde şubemiz vardır. Tabii biz bu büyüme sürecinde kontrol edememekten korktuğumuz için hızla büyüme kesinlikle istemiyoruz. Aynı zamanda Aksaray ilimizde şubemiz var. 4 yerde şubemiz var. İstanbul bölgesi, İstanbul zaten sektörün tamamıyla kalbinin attığı diye adlandıralım, yanlış tabir olmasın. İstanbul'a girmek bizi korkutmuyor. Daha öncesinde deneyimimiz var ama İstanbul'da 25 personelle hizmet verme şansımız yok. En az sayının 80 ve 100 olması lazım. Burada da kontrol süreci çok önemlidir. Biz bunu ilk etapta yavaş ivme hızıyla yükseltmeye çalışıyoruz. Bunu sağladığımızda da zaten aslında sorunuza cevap vermemiş oluyorum bu anlatımımla. Lakin hedef olarak yani belirlediğimiz çizgi müşterinin memnuniyeti ve yakın teknolojiyi takip etmek. Bunları yaptığımızda, kontrollü bir şekilde büyüme yaptığımızda hedefimize, hedef kendisi ortaya çıkıyor.
Zaten hedefinize ulaşmış olursunuz. Evet, peki efendim, şimdi isterseniz biraz da sektörel bazda yaşamış olduğunuz zorluk ve sıkıntılarınıza değinelim. Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşamış olduğunuz belli başlı bir takım sıkıntılarınız, zorluklarınız muhakkak vardır.
Evet.
Nelerdir bunlar?
Şimdi sektörde en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi karot. Karot firması. Karot inşaatlarda, bazı projelerde inşaat mühendislerinin veya proje hatalarının doğurduğu bir oluşumda olduğu için çöpe atılan para zihniyetinde görüldüğü için karot firmaları kesinlikle sektörde ehemmiyetsiz bir yolda gözüküyor. Ama bazı firmalar bunu, büyük kuruluşlar karotun gereksinimlerini ve ihtiyaçlarını bildiği için bizi firma olarak görüyor. Karot firması çok küçük boyutta görünüp ama karot firması uygulamaya başlamadan ne mekanik tesisatımız başlayabiliyor ve inşaatın devamında süre gelen alçısıdır, fayansıdır vesaire gibi durumlar tamamıyla karot uygulamasının yapılmasına bakar. Karot uygulaması maalesef en alt tabakadadır. Lakin karot uygulaması yapılmıyorsa da inşaatta hiçbir çalışma devam edemez. Yani biz bu anlamda sektörde karot firmasına verilen ücretin veya ödemenin çöpe atılmış maliyet Mantığından çıkmasını istiyoruz. Bunun da zamanla Konya'ya baktığımızda 4-5 yıl öncesinde mekanik tesisat anlamında sıvı tesisatçı firmalarımız kesinlikle karot yapmayıp kırma yöntemiyle çözüyordu bunu. Şimdi maliyet hesapladığında kırma maliyetinden biz daha ucuz fiyata mal edebiliyoruz. Bunu Konya'da şükür başarmış durumdayız. Bizim amacımız sadece Konya değildir. Bu süreçte sadece Konya değil, Türkiye genelinde bunu anlatabilmek, tanıtabilmek, bunu bünyemize katmış olduğumuz web tasarımcı arkadaşımız bunun çalışmasını yapıp 25 gibi domainle, web sitesiyle bunu Türkiye genelinde pazara insanların, çünkü insanlar tamamıyla karot nedir diye aramıyor. Evindeki yaptıracağı tadilatta duvarı nasıl kesebilirim gibi cümlelerle sonuca ulaşmaya çalışıyor. Ama karotu tanıttığımızda karot beton delmeyi istediğinde veya beton kesmeyi bildiğinde ulaşabilecek evindeki veya ofisindeki revizyonu rahatlıkla yaptırabilecek.
Peki genel olarak Ar-Ge çalışmalarınızı bünyeniz dahilinde mi gerçekleştiriyorsunuz Sefer Bey?
Şöyle söyleyeyim, bünyemiz genelinde kendi çalışmalarımızın yanı sıra inşaat mühendisi arkadaşlarımız vardır. Bizim sahada çalışan ve aynı zamanda ajanslardan ve diğer kurumlardan yardım aldığımız durumlar vardır. Yani tamamıyla kendi yol politikamızla değil, biz oluşumlara açık bir firmayız. Veya bize iş başvurusu gelen kim olursa olsun kesinlikle bizde bir departman bulabilir. Çalışmak isteyen bir kişiye departman kesinlikle vardır.
Yani herkese diyorsunuz kapımız açık.
Herkese kapımız açıktır.
Peki Sefer Bey, ben şimdi size çok özel bir soruyu yönlendirmek istiyorum. Burada sizler gibi aynı işi yapan farklı kuruluşlar muhakkak vardır. Ama Zirve Karot olarak sizi bunlardan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizin ne olduğunu ben sizlere yöneltmek istiyorum.
Evet. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz sadece Konya'da çalışmadığımızı tekrardan vurguladım.
Evet.
81 ilde Türkiye genelinde çalışma yapıyoruz. Bizi farklı kılan bugün İzmir veya sahil bölgelerinden tutunuz, Doğu bölgelerinde Mardin, Şırnak, Cizre bu bölgelerde çalışma yapıyoruz. Türkiye'deki her kesimin kültürüne alışıyoruz. Her kesimin ticari mantığına alışıyoruz ve öğreniyoruz. Öğrendiğimizde insanlar için zaten insanları kandırmadığınızda, samimi olduğunuzda, yapılabilecekleri ilk oluşumda yaptığınızda, üzmediğinizde zaten bu sizi farklı kılıyor. Dürüst bütünlükte çalışmanız zaten yetiyor. Bir de şu var, bizim tüm çalışanlarımız değerlidir. İlla ki bütün firmalar için değerlidir ama biz çalışanlarımızdan aldığımıza inanıyoruz bu gücü. Bu güç bizim değildir. Bizim personelimizden kaynaklanan bir güçtür. Bunu da müşterilerimiz gördüğünde, eleman personelimizdeki başarıyı gördüğünde biz vazgeçilmez haline geliyoruz direktmen.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, sektör tamamıyla Türkiye genelinde bilinmeyip Yavaş bir süreçte ilerlemektedir. Daha topluma hitap etmem gerekirse mevcut karot delme uygulaması, toplumun anlayabileceği dilde söylersek, karot delme uygulaması tesisat borularının geçmesi gereken yerlerin yuvarlak dairesel şekilde sarsıntısız, vibrasyonsuz şekilde delme işlemidir.
Evet.
Burayı kırarsak daha sonrasında ek maliyetleri belki toplumla alakası olmayacaktır ama ek maliyetlerden ziyade oradaki titreşimden dolayı betonarmede çatlaklar, biz şunu devamlı kataloğumuz ve sunumlarımızda da söylüyoruz. Biz 1999 depremini unutmadık. Bunu her seferinde tekrarlıyoruz. Yapılardaki titreşim demir ve içerisindeki demirin hava almasına sebep oluyor. Bu da korozyona sebep olur. Zamanla demirin çürümesine sebep oluyor. Karot uygulamasıyla bunun önüne geçilmiş oluyor. Bunun önüne geçildiğinde konutlarımız ve oturduğumuz iş yerlerimiz tamamıyla sağlıklı binalar olarak kalıyor. Ama kırım yapıldığında maalesef vermiş olduğu titreşim, yani kontrolsüz, şunu da gördük. Konya'nın en büyük kazalarından mı diyelim artık, Zümrüt Apartmanı bir gece ansızın kaç arkadaşımızın canını vermesine sebep olmuştur. Bunun hatası tamamıyla imalat hatası veya bilinçsiz insanların inşaat yapmasıyla alakalıdır. İkincisi, biz şunu da yapıyoruz, bunu da vurgulamadan geçmeyelim. Arkadaşlar bir uygulama yaptıracak olduğunda bizim şurayı keser misiniz, şunu alabilir misiniz diyor. Bizim yapma şansımız yoktur. Nasıl yoktur? Eğer gerçekten taşıyıcı kolonsa, taşıyıcı kirişse, taşıyıcı perde ise biz buna kesinlikle müsaade etmiyor. Hatta bunun için şikayette bile bulunuyoruz. Kendimiz yapmadığımız halde müşterimiz bunu kafasına dondurmuştur. Alan genişletmek adına kolonu almak isteyebiliyor. Biz bu kolonun alınmaması, alınmaması için şikayette bile bulunabiliyoruz.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Konya Selçuklu'dan Zirve Karot'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.